İşte yok. Bak, Gençlik Spor Bakanımız bulunduğumuz alan projenin 3 etaptan olan projenin ikinci ve üçüncü etabı. Bir de birinci etabımız var. Bizim bu projeyi Yozgat için hazırlamamızdaki en büyük amaç, bilindiği üzere Yozgat'ın şu anki nüfusunun 3 katı gerek yurt içinde gerekse yurt dışında. Yozgat'ta hemşerilerimiz özellikle memleketlerine olan sevdalarının gereği sık sık gelir giderler. Ancak bizler hemşerilerimizin ilimize geldikleri zaman burada kalış sürelerini artıramıyoruz. Çünkü burada uğraşacakları, eğlenecekleri, gezecekleri mekanları ve imkanları bulamıyorlar. Ondan da önce bizzat Yozgat'ta yaşayanlar, herhangi bir yere gitmemiş olan yaklaşık 600 bine yakın nüfusumuz da kendi sosyal ihtiyaçlarını bir tamam karşılayamıyor kendi ilinde. Biz bu ihtiyaçları görebilme açısından Spor Vadisi Projesi adı altında bir proje başlattık. 1700-1800 dönüm ki bu artabilecek de ona uygun arazimiz var elimizde. Hemen ilimizin kenarında, yanında, içinde sayılacak tarzda bir alanı tanzim ederek inşallah halkımıza Spor Vadisi adı altında çeşitli aktivasyonların yapıldığı, hoş mekanların bulunduğu, her türlü sosyal ihtiyaçlarını görecekleri bir alan ihdas edeceğiz. Arz talep ayrı bir konu. Mesela şu an sonbaharın soğuğundayız biz burada. Etrafta insan görünmeyebilir. Denebilir ki burada ne olacak, kimler olacak? Sizler bir aktiviteyi hazırlarsanız, enstrümanlarını oluşturursanız, teşvik ederseniz insana da rağbet ediyor. Yani insanların sabahleyin evden çıkan vatandaş işine gidiyor, akşam evine dönüyor. Gezeceği yer yok, yürüyeceği yer yok, oturacağı yer yok, arkadaşlarla buluşacağı bir yer yok. Sosyal ihtiyaçlarını karşılayacağı bir yer yok. Herhangi bir sosyal aktiviteyi ortaya çıkarmak için bir bahane yok, bir vesile yok. O zaman insanlar kendi kablarında suskun, belki küskün, belki sessizce yaşamaya devam ediyorlar. Biz özellikle 100 bin civarında Yozgat il merkezi nüfusu ve toplam 500'ü aşkın, 600 bine yakın halihazırda yaşayan insanımızla birlikte buranın bir cazibe merkezi olacağını ve şenleneceğini düşünüyoruz. Bunun için de çok büyük bir hesap yapmaya gerek yok. Türk insanının tarzı, refleksi bellidir. İnşallah insanımıza hayırlı olacaktır diye düşünüyoruz.
Hayır, var bir şey biliyor yani.
Sadece Sayın Valime bırakalım abi.